Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından Maralfalfa ile birlikte yine karşınızdayız. Kışı atlatan sadece bu maralfalfamız oldu. Bu da seranın içerisinde, şu seranın içerisindeydi. Tüp sera, küçük basit bir seranın içerisindeydi. Burada böyle bir 5-6 tane vardı. Ağustos ayına dikmiştik. Tarladakiler kışı atlatmadı. Yüzeysel diktiğimiz için. Bunları atlattılar. Bir tanesi atlattı. Şunlar da Napier Grass. Süper Napier Grass diye bir bitki videosunu çekip atmıştım YouTube'a. Tohumları burada diktim. Tüpten aktardım buraya. Daha geçen hafta diktim. Bir haftada neredeyse bir karışa yakın büyümüşler. Hemen kardeşleme vermişler. Şöyle yakından inceleyelim. Bakın tohumla yetişiyor bu da. Hemen ilk haftadan böyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Geçen hafta sadece tekti bu. Hemen bir haftada ben Isparta'dan gelesiye kadar köyde kardeşleme vermiş. Böyle çok güzel kardeşlemesi var ama boyunu bilmiyoruz. Bitkinin nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. Maralfalfa'ya yakın ve güzel bir bitki olduğunu söylüyorlar. Tohumlu olduğu için kışı atlatmasa bile bakacağız. İnşallah hep birlikte takip edeceğiz. Bunu tarlada bir dekar alana ektim bunun tohumunu ama tohumunu çok rastgele ektiğim için tam çıkmadı. Çıkanlar orası deneme tarlası olduğu için bize yetecek. Tohumunu da alacağız inşallah. Bir bakalım nasıl olacak, verimli mi olacak, kış atlatacak mı? Bu maralfalfa bu hafta çok güzel boyatmış. Geçen hafta böyle alt dallarından budama yaptım. Çünkü ne kadar geç erken olursa benim için o kadar iyi. Şimdi şu 2 metre boylarında, yani hemen hemen benim boyumda. Şöyle gösterebilirsem kendimi. Şöyle. Şöyle yaptığımda yani 1.80, benim boyum 1.82. Benimle aynı boyda 1.82 falan. 1.80 diyelim. O boydalar. Geçen seneden olduğu için hızlı, geçen seneden kaldığı için, kökünü tamamladığı için çok güzel hızlı büyüyorlar. Geçen hafta şöyle budama yaptım. Tarif edeyim. Normalde diyorlar ki mesela 4 metre 5 metre olgunlaşmadan kesmeyin diyorlar. Ben geçen sene böyle 1 metreyken 1,5 metreyken kestim Eylül Ekim ayında. Çünkü boşa gidecekti o çelikler. Çok da güzel çıkıyor. Lakin kış atlatmadığı için onu göremedik. Geçen hafta şu alt dallarını hep böyle kabuklarını budadım. Şimdi size de göstereceğim. Elinde bu boyda olan maralfalfası olanlar hemen şey yapsın. Yapraklarını kabuklarını soysunlar bir hafta. Öbür hafta hemen çelik kessinler. Çünkü artık mevsim geçiyor, maralfalfa dikme mevsimi. Kökünü tamamlaması lazım. Kardeşlemesini tamamlaması lazım. Derin dikim yapıp tekrar dibini dolduracağız. Şu şekilde bakın. Şuradan şu bildiğiniz yaprak. Bu yaprağının şu kısmını böyle şöyle alıyoruz.
Buraları böyle açıyoruz. Çok çabuk hem boya bir anda mesela bir haftada çok güzel boya gittiğini göreceksiniz. Hem de şu yapı bir haftada odunlaşıyor. Çok güzel oluyor. Şimdi buraları söküyoruz ve nasıl oluyor? Bir hafta sonra bakın bir gövdeden bakın sürgün vermeye başlamış. Her gövdeden böyle haftaya geldiğinizde böyle sürgün verdiğini göreceksiniz. Her bir boğumdan. Boğumlardan böyle böyle sürgün verecek. Soyabildiğiniz kadar soyun. Çok gecikmeyin. Mevsim dediğim gibi İç Anadolu bölgesinde veya Doğu bölgelerde bunun mevsimi artık geçiyor yavaş yavaş. Neden geçiyor? Kökünü tamamlaması lazım. Güzel gelişmesi lazım. Gerçekten verimli bir bitki, güzel bir bitki ama işte geçen sene kış atlatmadı. Bu sene derin dikim deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Bakacağız. Eğer Napier Grass bu verimde olursa bunun çeliğiyle uğraşmaya gerek yok. Çünkü tohumu var. Şöyle şunlar bak. Geçen hafta budadım, çok güzel olmuşlar. Şunları şöyle kabuklarını alalım yapraklarıyla birlikte. Hem gelişsinler hem olgunlaşsınlar bir haftada kurusun gövdeleri. Yani hemen bunları da dikerken çift boğumlu değil, böyle tek boğum tek boğum dikeceğim. Toprağa aktaracağım. Belki vaktim olursa videosunu da çekerim. Böyle bir boğum bir boğum. Geçen sene böyle kestim. Hayvan tamamen yanmış hayvan gübresinden tüp yaptım. Onun içerisine diktim. Çok güzel, çok güzel gelişiyorlar. Hayvan gübresi zarar vermiyor. Gelişme aşamasında mesela aynı anda toprağa diktim. Böyle yere diktim. Ve bir 20 poşette, büyük poşetlerde hayvan gübresi. Aynı şu gibi, şu hayvan gübresi mesela. Şu gibi hayvan gübresine diktim. Allah sizi inandırsın. Bak bir haftada bu boy olmuş. Çıkmış hemen bir hafta çıkmış. Diğeri daha buralarda daha yeni patlıyor topraktaki. O yüzden hayvan gübresini çok seviyor. Yani hayvan gübresini bolca vermek lazım. İlk başta ben yakar diye düşündüm. Hiç yakmadı. Yine deneyeceğiz yani, hep birlikte deneyelim, görelim. Direkt hayvan gübresiyle. Toprağı böyle 30-40 santim açacağız. Çeliği birer boğumlu çelik yatıracağım. Üzerine hayvan gübresini atacağız. Altına da atacağız biraz. Sulayacağız. Bir haftada bakalım, bir hafta sonra Isparta'da ben de biliyorsunuz hafta sonu çiftçisiyim. Gelince ne olduğunu hep beraber inşallah göreceğiz. Türkiye'ye şu an her yere yayıldı. Herkes bunun ticaretini yapıyor. Herkes bir şekilde bir şey geliştirmeye çalışıyor. Yeni bir şeyler bulmaya çalışıyor. Hepsinden Allah razı olsun diyelim. Onu bunu eleştirmeye gerek yok. Kimse birbirini dolandırmadan yapıyorsa ne güzel, ne mutlu. Herkes bir şekilde çiftçiliğe, tarıma faydası olsun, katkısı olsun. 3-5 kuruş da para kazansın. Bunları bu şekilde soyuyorum. Bakın ilk başta hiç korkmayın, süt gibi kırılacak gibi duruyor ama bir hafta sonra bu odun gibi oluyor. Hem de çelik almaya yakın.
Elinde böyle 1 metre, 1,5-2 metre olanlar ve İç Anadolu bölgesinde olanlar hepsini bile çelik yapmasanız bile yarısını yapın yani. Bak çok güzel. Şöyle yakından çekeyim bakın. Bak bu hafta bir hafta kurumuş bak, görüyor musunuz? Odunsu yapı filiz vermiş şöyle. Şuralar hep öyle bak. Çok güzel olmuş. Geçen hafta bu altlar, şu altlar böyle bu gibi su gibiydi yani böyle. Şurası gibi yeşildi. Bir haftada çok güzel odunsu yapıya ulaşmış. Tam çelik alma kıvamına gelmiş yani. Bunları böyle budayacağız. Geçen sene böyle yaptım. Çok güzel oldu. Çok da güzel tuttu yani. Böyle 3 metre, 4 metre, 5 metre de bekleyesiye zaten bizim bu bölgelerde kış gelecek. Daha doğrusu sonbahar gelecek. Sonbahardan sonra diksen ne olur, dikmesen ne olur. Şunları böyle açalım. Videomuzu uzatmayalım bu şekilde. İnşallah haftaya yani bu hafta bilmiyorum yapabilir miyim? Bu hafta bal süzeceğiz. Lavanta balını getir süzeceğim. Haftaya inşallah hem çelik keseriz buradan hem de dikimini yaparız beraber. İşte Napier Grass dediklerim de bunlar. Şöyle hemen yerdeyken kardeşleme veriyor bakın. Şöyle kardeşlemeler var. Biraz böyle şeker sorgumunu andırıyor. Şu anki haliyle bilmiyorum. Büyüyünce göreceğiz. İnşallah kardeşleme sayısı 30-40'ı buluyor. Bizim Ahmet Hocam atmış, Allah razı olsun, ama boy önemli. Boyu yapmadığı sürece bizim için bir avantajı yok. Ama bakacağız inşallah. Beklediğimiz gibi olur. Cümleten Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.